Ben Çigdem Ardahan Konuk, 1985 Bursa doğumluyum. 2009 yılında Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği lisansımı tamamladıktan sonra yaklaşık 15 yıldır Güldem Soğutma bünyesinde Muhasebe ve Finans Müdürü olarak çalışmaktayım. 15 yılla kıyasladığımızda tabii ki gelişmiş durumdayız ve gelişime açık olduğumuzu düşünüyorum. İhracatı destekleyerek, ülkedeki ekonomiyi de destekleyerek ihracatlarla kendimizi de bu şekilde geliştireceğimizi düşünüyorum. Hedeflerimiz büyük, İnşallah bu noktalara da ulaşacağız. Sonuçta ihracat yapmak ve farklı ülkelerde, farklı ülkelerde bulunmak bu açıdan bir avantaj. Bu noktaya gelmek için çabalıyoruz. Geleceğimize inanıyoruz ama şu anda tam olarak o noktada olduğumuzu düşünmüyorum. Yaşam için gıda çok önemli. Bunun doğru muhafaza edilmesi, doğru saklanması, doğru tüketilmesi ve çevre için, dünya için kaynakların sağlıklı tüketilmesi için soğutma zinciri önemli bir şey gıda için. Bu hedefte çalışmak da ayrıca mutluluk verici bir şey. Çünkü dünya için ihtiyaç olan bir şey. Kayapa'da olmaktan mutluyuz. Konum olarak iyi bir yerde. Yani hem şehre yakın hem de şehirden, trafikten uzak bir nokta. Bence başarılı bir nokta. Sanayi bölgesinde birlik olma konusunda özellikle biz ikinci kuşak olarak ikinci kuşak toplantılarımız olmuştu ve bunlar bize katkı sunmuştu. Çünkü aile şirketlerine devir süreçlerinde karşılaşılan problemleri aslında birçok ikinci kuşak ve üçüncü kuşak şirketlerin de yaşadığını şahit olduk, gördük, duyduk, hikayeleri dinledik ve bunlardan bazı çıkarımlar, kendi adımıza çıkarımlar yaptık. Bunun için bu birliktelik o dönem için bize çok faydası olmuştu. Bence yeşili koruma konusunda daha aktif olmak iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü OSB'ler genellikle binalardan oluşan bölgeler. İnşallah Kayapa Sanayi Bölgesi bu içindeki yeşili de koruyabilen ve adını bu açıdan da duyurabilen, aynı zamanda şirketlere katkısıyla da Bursa'da iyi bir noktaya geleceğine inanıyorum. Kayapa Sanayi Bölgesi bence diğer sanayi bölgelerinden ayrıştıracak bazı özellikler yapılabilir. İçerisine kadın çalışmayı desteklemek amaçlı kreş kurulabilir, kadın çalışmayı destekleyici etkinlikler yapılabilir, aileyle birlikte geçirilebilecek alanlar, sosyal tesis, parklar kurulabilir. Bu yeşil alanla birlikte bu şekilde bir katkı bence Bursa'da diğer sanayi bölgelerinden ayrılması için iyi bir etken oluşturacağını düşünüyorum.